Hepinize selam çileklerim. Şimdi ben sizi yerim. Bugün sizlerle birlikte nasıl denilir? Şey yapacağız. Bu evi tanıtacağız. Eğer bu aileyi isterseniz biz bu ailede, evet bunlar burada yaşıyor. Eğer çok isterseniz yani nasıl bir başlangıç oldu neyse. Bu ben olacağım. Ama geçici bir süreliğine yani. Evet, konu. Evet, geçici bir süreliğine. Durdum şu videoyu, şaka şaka. Yani birkaç haftalığına falan ben bu karakteri kullanacağım. Bu da ailem olacak. Ama tabii eğer çok beğenirseniz hep böyle kalabilir ama ne bileyim hiçbir şey değiştirmeyeceğim, tamam mı? Ama çileklerim diyeceğim size hala. Bir sürü evleri varmış bunların. Böyle her gün ev turu gelebilir. <laughs> Bugün bu evin turunu yapacağız. Şöyle görmek isterseniz yani aile şeyleri bu. Bu ablamız, bu anamız, bu babamız, bu çocuklarımız, bu evlatlarımız. Siz gidin, geçin şöyle. Ay çocuğun tabletini alın yavrum. Siz bunları takmayın, tamam mı? Kameramızı al. Evet, en baştan başlayalım. Burası ana baba odası. Yani anamın kocası, ananızın kocası, bir de babanızın karısı yani. Öyle oluyor. Ayıp değil bu arada. Burada anne baba odası var. Burada taçlar var, taçlar. Burada kıyafetler var. Yani çok fazla kıyafet ayıramadım ama yani var yani biraz. Yani çok fazla var. Çok fazla değil ama çok var yani. Bu bir de bu bebek olacak. Bu bebek yani isimleri buldum ama baba ismi hala belli değil. Bu Lara olacak. Bak o Lara olacak. Şu Linda olacak. Bu Carl olacak. Şu Carl olacak. Bir dakika, şu Carl olacak. Annenin ismi Elif olacak. Babanın ismi belli değil. Bu kızın ismi de belli değil. Bu kızın ismini de yazarsanız sevinirim. Çünkü bir sürü kız var. <laughs> Ben neredeyim lan? Ben neredeyim? Ben yanlışlıkla kendimi oraya mı koydum ha? Evet. İşte burası normal böyle bir oda işte. Burada da şöyle bir şey açalım. Evet, bunu açmayalım. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Evet. Burada bir işte oyun var. İşte burası böyle bir oda. Burada bir tane otomat var. Ne güzel değil mi? Bakın bunu istiyorsunuz. Bu geliyor. O ben kaç tane aldım? Evet, bunu böyle açıyorsunuz. Oh oh, içinden bir şey çıkıyor. Aa, ağzım yanıyor. Çiğniyorsunuz bunları böyle sakız gibi, şeker gibi. Bir de şuna bakalım. Bir kere tıklıyorum çünkü gelmiyor. Evet, iki kere tıkladım. Evet, üç kere tıkladım. Heh, tamam. O cips cips. Evet, ben yemeğe daldım gene. Burası işte oturmak istiyorum. Mutfak burası işte. Bakın böyle ocaklar yanıp sönebiliyor. Bu musluk falan açılıyor. Bu dolapları falan açmayacağım şu an. Bu arada çocuklar ve analar babalar ayrı yiyor. Evlatlar falan. Burası oturmadı zaten görmüşsünüz ilk başta bayağı güzel ama hafif sade oldu böyle.
Bizim temizlik robotumuz var. Hobo bo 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 diye çekiyor böyle, telefondan ayarlıyor sana. Böyle. Burada böyle bir aynamız. Burada böyle bir şeyimiz var. Tablomuz. Evet, bakın böyle çocuklar falan resim atmış. Anaları asmış. Ana mı diyeyim, babam diyeyim. Yani anne diyeyim daha şey oluyor. İyi oluyor yani. Daha güzel oluyor. Evet, burada perdelerimiz var. Ne kadar tuhaf. Evet, şöyle burayı kapatalım, soğuk girmesin. Bir de böyle buraya akşamlar falan. Akşam ol. İşte böyle akşamlar falan burada içecek içebiliyorsunuz. Limonata, pembe falan. Bu arada tekrar açalım. Güzel durmuyor böyle. Ya da güzel duruyor mu ya? Bence böyle çok güzel durmuyor. Ama güzel de duruyor yani. Akşamı severim. Geceyi en çok severim ben. Geceyi en çok severim ben. Severim ben. Burası normal banyo. Burayı böyle yapabilirsiniz. Ne bileyim, banyo, tuvalet falan yapacağınız zaman. Banyo. Ben buna niye lavabo diyorum sürekli. Neyse. Tuvalet, banyo, lavabo. Üçü de aynı şey. Böyle su koyabilirsiniz, kamera ıslanmasın. Buraya su gelmiş. Şöyle uzakta tutalım. Kamerayı yıkıyoruz. Evet, pardon, burası değil, burası değil. Uhu. Evet, kamerayı yıkıyoruz. Siz bizi görmüyorsunuz ama tripoda bağlı bizimki. O yüzden bakın ben böyle gittiğim zaman gidiyor. Bakın gitmiyorum ama yine de gitmiyor. Evet. Kamerayı çıkartalım. Oh, pasparlak oldu. Şu suyun içine de sokalım. Bu suyun içine de sokalım. Mahvedelim. Oo, bozuldu. <laughs> Burada bornozumuz var. Böyle açalım yani. İşte lavabomuz var. Su akıyor, çok tuhaf. İşte burası. Ben tuvalette çok uzattım. Neyse. Gidelim. Tuvalette çok konuşmak güzel değildir. Burası çocukların odası. Buradan bir 8 ya da 7, 9 falan puan verebilirsiniz. Çünkü 30 tane içecek koydum. Kıyafetlerde aşırı karman çorman oldu. Ve aynı kıyafetlerde 30 tane var. Şu kıyafet ve şu kıyafet aynı bakın. Şu mavi ve şu mavi kıyafet aynı. Şu pembeli mavili ve pembeli mavi aynı. Bir de şuradaki düğmeli ya. Şu nerede o düğmeli ya? Nerede o düğmeli? Ondan bir tane daha var. Ha bakın şurada şurada. Şurada bakın. Bakın. Bir dakika, bu çok fazla. Aklımda kalmış ya Melis'cim şey şarkın. <laughs> Şurada bakın. Orada. Anladınız. Ne kadar güzel gösterdim ama değil mi? Bu yatağı açmıyoruz biz. Yatağa geçirmişler. <laughs> İşte burada çocukların odası işte. Çok fazla gene söyleyecek bir şey yok. İşte burada buraya bir şey koymamışlar. Mum falan koyabilirler yani bana kalırsa. Yani bu oda turu ev böyleydi yani. Videoma like atın. Mesela bir tane kanal gördüm. Çok güzel. Böyle 1000 kişi falan izliyor. 300'ü, 400'ü, 500 falan like atıyor. Çok güzeldi ya. O kanala bayıldım. Bazen böyle bazı videolarımda ona örnek alabilirim. Onu söylerim. İsmini söylemem de o kanaldan aldığımı söylerim. Bir kanaldan aldığımı söylerim. Ama etiketlemem de yani. İsmi gözükür o zaman. Ben neredeyim? Ben neredeyim? He, buradayım ben. Evet. Ah.
Neyse. Bu şu anki ikinci evde tasarlanmış durumda. Dur bir bakalım. Böyle buraları kapatalım. Evet. Kapatmamalı mıydım bilmiyorum. Evet. Ay, şu an aşırı boynum kırıldı. Saate bakar mısınız? Aa, biraz daha uyuyacağım. Siz kaçta yatıyorsunuz? Yorumları yazın. Bazen yorumlar kapalı oluyor. O benim yüzümü gösterdiğim, yani yüzümü değil gerçek hayatı gösterdiğim için, gerçek hayatı. Bakın diğer evimiz bu. Aa, ya bu da çok ince oldu ya. Aşırı ince oldu. Ortasına getirelim. Bakın bu ev bizim. Evet, bu evi doldurayım mı? Bu evi beraber doldurabiliriz. İstiyorsanız tabii, video istiyorsunuz. Yorumları doldurun lütfen ya. Yorumlarınızı okuyorum. Her birinizi okuyorum. Kalp atıyorum. Tabii güzel yazanlara kalp atıyorum. Yani herkese kalp atacak değilim sonuçta. Neyse. Bir haber olduğu zaman size söylerim. Ha bu arada bir kişi sormuştuk o kıyafetler nereden alıyorsun diye. Biz bulamıyoruz falan filan demiş. Ben şöyle yapıyorum. Karakter tasarlama yerine giriyorum. Güzel bir kıyafet seçiyorum. Sonra buraya tıklıyorum. Yani o şeye tıklıyorum. Neydi onlardan? Mağaza mı deniyor? Yok, kıyafet mağazası. Evet. Bu kıyafet mağazasına giriyorum. Ondan sonra bakın ben böyle kıyafetler, güzel kıyafetler giydirmiştim. Sonra bunları böyle alıyorsunuz. Mesela bunun üstüne kırmızı elbiseyi çok mu beğendiniz? Böyle farklı bir kıyafet giydiriyorsunuz. Bu böyle kalıyor, bu karakteri kullanmıyorsunuz. Bu kıyafeti almış oluyorsunuz. Çok güzel oluyor. Ben işte hani o evdeki karakterler falan var ya, ben onları işte öyle aldım. Ben bu aralar çok mu hızlı konuşuyorum ya? Yani burada çok güzel bir avatar yapabilme şeyi yok. Ama ben sadece şunu seviyorum. Bir de yeşil olanı. Dur alayım. Bo. Sizce bana bu takım mı daha çok yakışıyor? Bu takım mı? Yoksa bu takım mı? Bakın bunu video çekerken ikizler falan yaparsınız. Böyle hafif küçük çocuk. Hafif ama böyle. Yani şu boylarda bakın. Ay az kalsın ona tıklıyordum. Şu boylarda hafif küçük olanları böyle giydirebilirsiniz film yaparken falan. Böyle ikizler yaparsınız. Birini böyle giydirirsiniz. Birini de böyle giydirirsiniz. Çok tatlış olurlar. Neyse biz böyle tokaları böyle koyalım. Pijamamı giydireyim. Pijamam benim diğer videomdan kalma. Bu arada 5000 olduğunda ben o kadar mutlu oldum ki yani. İnanamazsın. İnanamazsınız. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Bakın sonra şu pijamayı alabilirsiniz. Çocuk oyuncak. Ben bakın imana geliyorum. İmandayım ben zaten de. Başörtü evet.
Kafanıza böyle bir şey ister miydiniz? <laughs> Videoyu atlayabilirsiniz ama çok komik. Ne yapayım? Benim boş yapmam çok hoşuma gidiyor. Evet, ben Elif. 5 yaşındayım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir daha soru cevap yapabilirim. Farklı sorular yazın. Bu aralar bayağı video atmaya çalışacağım. Çünkü dersler şu an çok sık değil yani. Sonuçta 4. sınıfız. Zaten kaç yaşında olduğumu anladınız ama siz yine de söyleyin kaç yaşındasın. Soyadın. Ondan sonra sınıfın şubesi falan filan, onun şubeyi ne yapacaksınızsa. Adres yazmayın ama. Bir de nereli olduğumu yazmayın. Ben onları söylemiyorum öyle şeyleri. İşte nasıl diyeyim? Soru cevap yapacağım. Onun cevaplarını yazarsınız. Bu arada ikiz, küçük bebek ikiz yapacaksınız. Şu iki kıyafet. Ha, bu arada şu iki kıyafeti alıp hani şu çocuk var ya, bu çocuk. Bu çocuk var ya. Bu çocuğa giydirin birini. Birini de şu kıza giydirin. Bu kızda vardı ya kıyafet. Ondan sonra bakın bu. Bakın şimdi bunun ucunda kırmızı bir şey var ya. Giydiriyorum, o kırmızı şey gidiyor. Ne kadar tuhaf değil mi? İş kadını veya iş adamı gibi. Bakın bunu da gösterilerde falan yaparsanız giyebilirsiniz. Ben bu aralar bayağı video atmaya çalışacağım. Çünkü bayağı video fikri buldum. Aşırı fazla video fikri buldum. Toca Boca'da bir de. Yani videosuz kalmayacaksınız. Yani her gün atmaya çalışacağım ama her gün atamam kesin. Böyle 2-3 günde bir falan atarım. Çünkü video çekmesi falan var. Editleme yok ama yani benim o videoya başlık bulmam, ondan sonra o video ana ekranı yapmam falan biraz uzun sürüyor. Yani en fazla 1-2 saatimi alıyor. Çünkü yani fikir bulmaya çalışıyorum bayağı. Bu arada ben çoğu videoyu bir kanaldan alıyorum. Yani eski videolarımı falan da alıyorum. Alıyordum. O kanal çok fazla abonesi var. Biz onun gibi olmak istiyorum. 6000 mi ne? Evet. Şimdi hedefim 6000. 6000 olduğum zaman da böyle bir video çekeceğim. <laughs> Evet, neyse. Hoşçakalın çileklerim. Şimdi ben sizi yemem çünkü siz gerçek çilek değilsiniz. <gasps> Ay yok, korkmayın korkmayın. Siz çileksiniz ama sizi yemeyeceğim. Çünkü siz gerçek çilek değilsiniz. Aslında gerçeksiniz. Yani insansınız ama çileksiniz. Yani ben size çileklerim diyorum arkadaşlar yerine. Evet. Soru yazın ha. Bakın bu videoyu bu kadar izlediyseniz yazın yani çünkü. Çünkü genel soru yorum gelmiyor. Evet, yorum toplamaya çalışıyorum. <laughs> Neyse. Evet, dur bir dakika, çözemedim, bir şey yapabilirim. <laughs> Neyse. Evet. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi yemem çünkü siz gerçek çilek değilsiniz. Bunu aklınıza sokun. <laughs>